Arkadaşlar yerinizi alalım.
Hocam Ali Rıza Dizdar ne kadar oy aldı? Belli mi?
Toplamını bilmiyorum.
Abi toplarız. Acele yok. Yerinizi alın siz de çünkü zamanı ona göre kullanacağım. Arkadaşlar görevi bitenleri lütfen sahneden aşağı alalım.
Var.
Kıymetli arkadaşlar aşağı alalım.
Kaç? Kim attı?
İlhan Bey sizi de böyle alalım. Divan kurulunu böyle alalım.
İyi adam aslında da.
Diğer arkadaşlar aşağı alalım.
İyi aslında da.
Tamam.
Katastrof var, büyük yetenek. Bir de
Bu sonuçlara göre toplam kullanılan oy bin doksan beş. Sayın Serdal Adalı dört bin altı yüz kırk sekiz oy.
beş bin doksan.
Sayın Gürkan Aksoy ise dört yüz kırk yedi oy almıştır. Sayın Serdal Adalı'ya yeni dönemde Beşiktaş Başkanlığı ve Yönetim Kurulu üyelerine hayırlı olsun. Allah muvaffak etsin. Denetim Kurulu'na Sayın Gökhan Tiryaki ve ekibi seçilmişlerdir. Kendilerine başarılarının devamını diliyoruz şahsım ve kurul olarak. Disiplin Kurulu'na ise iki kıymetli aday katılmış, meslektaşım katılmış. iki bin beş yüz elli yedi oy alan Devrim Alparslan ve ekibi bu dönem Beşiktaş'a hizmetle görevlendirilmiş. Biraz sükunet lütfen. Sayın Ali Rıza Dizdar ise, değerli meslektaşım ise bin sekiz yüz yedi oy almıştır. Kendisinin kulübümüze bugüne kadar yapmış olduğu katkıları devam ettireceğine inancım sonsuz. Sayın İsmet Aydınoğlu ile Sayın Sefa Bağcı arasında son derece Beşiktaş'a yakışır centilmen bir mücadele olmuş ve bu mücadelenin sonunda da Sayın Sefa Bağcı ve ekibi yeni dönemde de Beşiktaş'a hizmet etmekle görevlendirilmişlerdir. Bütün bu görevler, bütün bu görevler çok kıymetli, çok değerli olup Hepimizin niyeti ve dileği Sayın Başkan da konuşmasında belirtmişti. Beşiktaş'ımızı hak etmiş olduğu yerlerde görmek, mutlu olmak, tabii sadece maç kazanmakla değil, Beşiktaş'ın hayatın her alanında öncü rol üstlendiğini bildiğimiz için bu rolünü arttırarak devam ettirmesidir. Anıl kardeşimin toplantının başında size ilettiği mesaj çok kıymetlidir. Beşiktaş sadece bir futbol takımı, bir spor kulübü değil, Beşiktaş ilmin, asaletin, nezaketin, zarafetin kaynağı, Cumhuriyet devrim ve ilkelerine gönülden bağlı insanların oluştuğu bir kurumdur. Ve bu çıtayı daha yükseğe taşımak her Beşiktaşlı'nın asli görevidir. Allah bu görevde herkesi muvaffak etsin. Sayın Başkanım, size tevdi edilen ve yönetimimize tevdi edilen bu görevi başarıyla devam ettireceğinize inanıyorum. Başarıların devamını diliyoruz şahsım ve kurul olarak. Disiplin kuruluna ise iki kıymetli aday katılmış, meslektaşım katılmış. iki bin beş yüz elli yedi oy alan Devrim Alparslan ve ekibi bu dönem Beşiktaş'a hizmetle görevlendirilmiş. Biraz sükunet lütfen. Sayın Ali Rıza Dizdar ise, değerli meslektaşım ise bin sekiz yüz yedi oy almıştır. Kendisinin kulübümüze bugüne kadar yapmış olduğu katkıları devam ettireceğine inancım sonsuz.